Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerimiz, Yüce Rabbimize hamdü sena olsun. Hazreti Resul-i Ekrem'e salatu selam olsun. Bütün mümin, mümine kardeşlerimize Yüce Rabbimizin cenneti, cemali nasip olsun. Konu başlığı bir fetva sorusu var. Abdestin sadece farzlarıyla yetinildiğinde abdest geçerli olur mu diye bir fetva soruluyor. Bu konuyla ilgili inşallah bir şeyler anlatmaya çalışalım. Rabbimiz istifade etmeyi nasip eylesin. Kardeşlerim, hani abdestin farzları Kur'an-ı Kerim'de ayetle sabittir. Maide suresi 6. ayet. Ya eyyühellezine amenu, bismillah, ya eyyühellezine amenu izâ kumtum ile salati, namaza kalktığınız zaman favsulû vucuhekum, yüzünüzü yıkayın, ve eydiyekum ilel merafiki, dirseğinizle beraber kollarınızı yıkayın. Femsahu bi ruusikum, başınızı meshedin. Ve erculekum, ayaklarınızı yıkayın, ilel kâbeyn, topuklarınıza kadar, anceni kemiklerine kadar yıkayın diye Allahu Teala buyuruyor. Net tarifi var. Kur'an-ı Kerim'de teyemmümün de tarifi var. Efendim, abdestin de tarifi var. Bu farz olan ibadettir. Peki diğer abdestte yaptığımız ellerimizi üç kere yıkamamız, yıkarken parmaklar arasında sıvazlamamız, ağzımıza üç kere su vermemiz, burnumuza üç kere sağ elle su verip de sol elle sümkürmemiz, üç kere yapmamız, efendim tekrar etmemiz, başım kulaklarımızı meshetmemiz, kulak ensem arkasını meshetmemiz, ensemizi meshetmemiz. Peki nedir bu? İşte bunlar da abdestin sünnetleridirler kıymetli kardeşlerimiz. Hanefi mezhebine göre abdestin sünnetleri olmadan da sadece farzlarıyla abdest almak caizdir, yeterlidir. Ancak abdestin sünnetleri diğer ibadetlerde olduğu gibi sünnet ibadetler farzları kuvvetlendirir kardeşlerim. Bir hadis-i şerif var, mahşer günde bir sahne oluşacak. Rabbimiz kulumun farzlarını getirin diyecek. Farzlar noksan olursa vaciplerini getirin diyecek. Vacipleri noksan olursa sünnetlerini getirin diyecek. Şimdi sadece farzlarla yetinildiği takdirde bakarsın yeterli olmaz. O zaman sünnetler ona takviye olur. Sünnetler bir koruyucu özelliği var kardeşlerimiz. Sünnetler aynı zamanda koruyucudur. Şunun gibi düşünün kardeşlerim. Bir adam sadece iç elbisesiyle durabilir. Ama onun gömleği, kravatı, efendim ceketi, takımı daha olursa ne olur? Paltosu daha koruyucu olur. Sünnetler buna benzer. Yani içinde vacipleri barındırır. Mesela üç kere yıkayan bir adam ıslahı kalmaz.
Sünneti takip eden adam farzı da içine alır. Elleri yıkamak, ağzı, burnu, yüzü, kolları, başı hepsini ne yapar? İçinde yapmış olur. Bütün ibadetlerde bu geçerlidir kardeşlerimiz. Allah bizden Celle Celaluhu önce farzları isteyecek. Tabii ki farzları isteyecek çünkü o emrediyor. Ama farzları yerine getirdiğimiz zaman sünnet dediğimiz şeyler de Peygamberimizin uygulamasıdır. Yoksa Hazreti Peygamber Efendimizin ağzından bu farzdır, bu sünnettir buyurmamış. Peygamberimiz onu hayat tarzı olarak uygulamış, Allah'ın emrini de bize bildirmiş. Peki ilave yaptıkları nedir? İşte onlara sünnet diyoruz. Sünneti huda ve sünneti revatip. Sünneti huda işte ibadet kastıyla yaptığı işlere söylüyoruz. Biz de o sünnetleri ne yapıyoruz? Uyguluyoruz. Revatip sünnetler dediğimiz tertipli, düzenli yaptığı işlerdir. Bunlar da abdesttekiler de geçerlidir bunda. Namazdaki farz namazlarından ilaveten kıldığımız nafile namazlar da sünnetin çeşitlerindendir. Abdest için de yeterlidir. Diğer ibadetler için de sadece farzları yerine getirmek yeterlidir. Ancak farzlar vaciplerle korunur. Vacipler sünnetlerle muhafaza altına alınır. Dolayısıyla bir kişi sünneti yerine getirmekle aynı zamanda diğer ibadetlerin de koruma altına almış olur. Bir tane hadis-i şerifte Peygamberimiz buyuruyor ki, kutsi hadistir bu. Manasını Allahu Teala Peygamberimize vahyediyor, Peygamberimiz bize naklediyor. Kutsi hadis o demektir. Manası Allah'tan, lafzı Resulullah'tan olan hadis-i şeriflere hadisi kutsi diyoruz. Peygamberimizin mübarek sözlerine hadisi nebevi diyoruz. Hadisi kutsi'de şöyle bir ifade geçer. Bu aynı zamanda Tevrat'ta da geçer. Buyuruyor ki Rabbimiz, Peygamberimiz bize naklediyor. Kul benimle farzlarla irtibat kurar. Nafilelerle öyle bir kul bana yaklaşır ki ben onun gören gözü, konuşan ağzı, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Öyle bir oluruz ki kul benden bir murad ederse murad ettiği, istediği şeklini o şekilde yaratırım buyuruyor. Nafile ibadetler Allah'la aramızı daha da pekiştirir. Onun için her ibadette nafile ibadetleri göz önüne bulundurarak, dikkate alarak, mümkün olduğu kadar ifa ederek yerine getirelim ki Allah'la da aramız daha iyi olsun kıymetli kardeşlerim. Allah Teala farzları yaşayan, vacipleri idrak eden ve ifa eden, sünnetlerle birlikte ömrünü sürdürenlerden eylesin. Allah'a emanet olun kardeşlerim.